Hemen onu da söyleyeyim. Bu arada bu çok uzun video olduğu için böyle bölüm bölüm oluyor. Part 3 bu arada. Şimdi en güzel adlı olanları söylüyorum. 1. İkizler. 2. Yay. 3. Boğa. 4. Koç. 5. Terazi. 6. Akrep. 7. 7 yok. O kadar. En sevilen burçlar onlar. Şimdi burcumu açıklıyorum. Hazır mısınız? Açıklıyorum. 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 Bu arada yorumlara siz hangi burçsunuz onu da yazabilirsiniz. Açıklıyorum. Açıklıyorum. Tabii ki de başlıkta göreceksiniz. <laughs>